Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim. Bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay Malifalitiko Ray Salimalitiko lay, lay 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 Ma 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 Sa ma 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 Loy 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 loy. <laughs> bir şey söyleyeceğim bu senin besten mi? kendi bestem. Bir de ayrı tabii iki, iki tane besten daha var. Onları ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendi tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani Yani o... tarlada mı? Tarlada mı <laughs> yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. E, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum da sen öyle öyle Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyleye ha mi? çok güzel bir şarkı. Bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Trene bakıyorum ki tren üzerinde bir yazı yazıyor ki o da Doğu Expressmiş ki tren içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de mahsus trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de mahsus kendimi ben de maksız kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra bu da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok...